Kendini tırmıkladı zavallı. Yavaş, yavaş gel. Yavaş. Babaanne, siz niye gitmediniz hala? Çok uyudu, sus biraz.
Ben şuncağızı bırakıp nasıl giderim be Hilal'ım?
Babaanne ben burada kalıyorum ya. Zaten yoruldun sen bütün gün.
Mis kokulu. Bütün yorgunluğumu aldı. Cennetin kokusu bu.
Annesi hamileyken ne yedi acaba? İz kalmış. Hiçbir şeye de benzemiyor.
Pek bilirsiniz. Sahi, anası babası kimdir? Nerededir acaba?
Ölmüşlerdir babaanne. Yunan'ın süngüsünün ucunda kurban gitmişlerdir. Babaanne,
Hı.
bu gece bizimle kalsa, eve gelse olur mu? Yetimhane bir hale yola gelene kadar en azından.
Olur. Bu Sabi bize emanettir artık. Biz onun ailesi olacağız.
Çok güzel. Mis gibi kokuyor.
Er ya da geç. Böyle olacağı belliydi.
Çok yazık gerçekten.
Psikolojik açıdan oldukça sorunlu bir asker idi.
Akıllı, bilgili bir askerdi kumandan. Benim asıl kafamı kurcalayan bunu burada benim odamda yapmış olması.
Acaba size mi öfkeliydi? Yani malumunuz ölüme yatkın bir askerdi ya. Siz onu ölümden kurtardınız, burada yanınıza aldınız. O da burada ölüme giderek size bir cevap mı verdi acaba?
Ben asıl maksadının bana cevap vermek olduğunu zannetmiyorum mister Hamilton.
Her gün cephede onlarca askerimiz düşman kurşunları ile ölürken bir asker intihar etmiş, hem de bunu bir generalin odasında gerçekleştirmiş bir gösteriye çevirmiş, üzerinde durmaya değmez.
mister Hamilton, siz bu saatte burada ne yapıyorsunuz?
Kumandan İspanya'dan getirdiği bir prodan bahsetmişti. Çok ısrar etti. Ben de ancak vakit bulabildim.
Size de ikram etmek isterdim ama pek havanızda değilsiniz gibi.
Haklısınız kumandan. Yine de teşekkür ederim.
Ayşe bacı. Ayşe bacı. Ayşe bacı. Azize, İzmir'de Cevdet'le rastlaştık.
Cevdet'le mi rastlaştınız? Nasıl hayattasın o vakit?
Ne diyorsun Azize?
Nasıl öldürmedi seni diyorum.
Niye öldürsün ki? Biz uzun uzun konuştuk onunla.
Ha. Canına susamadıysan benden bahsetmemişsindir.
Tabii ki hayır. Bana çok mühim bir görev verdi.
Cevdet görev verdi sana. Ne isteyebilir ki Cevdet senden?
Bana itimat ediyor. Bana itimat ediyor ki Dağıstanlı'nın yerine layık görüyor. Sen de bu hususta yardım edeceksin bana.
Ne için?
Dağıstanlı'nın gözden düşmesi lazım. Efe'lerin bana itimat ediyor, biat ediyor olması lazım.
Hı. Doğru. Cevdet senden istemiştir bunu.
Hı hı.
Tabii başka kimden isteyecek ki? Nerede nifak? Nerede şer? Tevfik orada. Değil mi? Tevfik'ten başka kim daha iyi becerir ki bunu?
Azize, şahsi bir mesele değil bu. Anlasana. Dağıstanlı düzenli orduya girmeyi reddediyor. Böyle giderse memleketi felakete sürükleyecek. Cevdet de ona mani olmaya çalışıyor. Şer. Şer bunun neresinde?
Vazifen neyse kendin yap. Beni karıştırma.
Ya a, a, Azize, A, Azize, A, Ayşe bacı, Ay, Ayşe bacı.
Hadi. Hadi.
İzdivaç yaradı babaanne.
Çıkıyor musun?
Çıkıyorum. Çarşıdan bir şey lazımsa?
Yok. Ben kahvaltıya otur diye börek yapmıştım. Her sabah fırından boyoz alırsan iki güne fırıncı arkamdan konuşur. Kocasına bakmıyor diye.
Sen mi yaptın?
Beğendin mi?
Çok güzel olmuş.
Senin ellerinden gelir miydi böyle şeyler?
Aşk olsun baba. Sanki daha önce hiç yapmıyormuşum gibi sen de.
Buyurmaz mısınız?
Benim işim var, çıkıyorum. Nereden çıktı bu, kimin bebeği?
Öksüz yetimdir zar. Yetimhaneye koyup gitmişler. Gönlümüz el vermedi bırakmaya gece. Aldık geldik. Alır mısın?
Yok, size kalsın daha iyi. Bizde mi kalacak bu?
Merak etmeyin, bir müddet kalacak.
Ben çıkıyorum.
Ben de çıkayım. Ellerine sağlık. Miralay'ım.
Evliliği rayına oturtmuşsunuz.
Miralay'ım, biliyorsunuz bu evliliği...
Ben sana hesap sormadım Yakup.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.